Oğlum iki saattir arıyoruz ya. Üf, İki saatten bile fazla.
Akşam oldu oğlum. Vallahi bu gidişle bulamayacağız.
Bir bulamadık katili. Birilerine soralım. Hey beyefendi, beyefendi, beyefendi. Lan duymuyor musunuz?
Gider misiniz?
Siz bize ne cüretle silah çekersiniz lan? Oğlum yardım etsene sen de.
Ben şu an sinirden kriz geçiriyorum.
Lan hayır biz nerede oğlum diye.
Polis geldi.
Sinir oldum ya.
Sıkıyorum ben. Sen sür. Buradan uzaklaşalım. Bu şehirden biraz uzaklaşmamız lazım. Geber lan sen de. Sen de geber.
Saçma sapan bir gün geçiriyoruz. Önce hasar yedik, boğulduk, sandığımızda buradayız. Şimdi de öldü, öldüklerini öğreniyoruz. Gün demeye de bin şahit ister. Gün bile değil ya. Yıllar arası ikide bir geçiş yapıyoruz.
İşkence sanki.
Buraya bir daha gelecek miyiz bu şehre? Gelmek zorundayız. Orada katil.
Soruşturmayacağım. Polisler gidince. Dur burada dur dur. Ya şuraları da araştıralım.
Bakalım burada ölmek isteyen var mıymış? Girdim içeri, girdim içeri. Burayı soyabiliriz.
Burada ne var? Aa, burada bir şey var.
Polis var, kapının önünde polis var, kapının önünde polis var.
Bir şey yapma.
Saklan lan, saklan. Gitti. Gitti. İyi ki eve girdik bu arada.
Şimdi
Oğlum bir şey diyeceğim.
burayı araştır.
Bizim o katilden ne farkımız kalıyor? Biz de şu an.
Biz bize sıkanları öldürdük ama.
Hayır, masumları da taradık.
Umurumda bile değil şu an.
Ya bu arada bir şey diyeceğim. Bizim ailelerimiz arkadaşmış.
Yani nasıl oldu ki öyle bir şey? Yani garip. Çok garip hem de.
Gel geri gidelim oraya.
E biz birbirimizi tanımıyormuşuz ama yani aileler.
O nasıl oluyor ya? Acaba hiç neden bizi tanıştırmamışlar?
Dedim ya biz buluşamadık bir türlü diye o çocukla. O çocuk sen misin işte. Buradan mı gidiyorduk şehre?
Herhalde.
Aynen. Sen şunu.
Bırak bırak.
Emin misin? Tamam bıraktım.
Tamam gidelim.
Aşırı uyuz oldum.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Ama biz geçmişi değiştirmeye kalkarsak o zaman
Zaman bozulursa ya.
sadece zaman bozulması değil. Yani nasıl diyeyim? Belki eğer ki ailelerimiz olmasa biz farklı bir gerçeklik yaşamış oluruz. Yani demek istediğim a-
Evet bütün her şey bozulabilir bu arada.
mesela biz şu an ailelerimiz olmasa şu an burada değildik yani. Biz şu an takılıyorduk şehirde ölmese. Eskiden arkadaş olduğumuzu öğrenemeyecektik. Yani arkadaş diyorum işte ailelerimizin. Ya da bilmiyorum.
Ya da hani
Bırak öldürme. Polis var.
ışık patlatıyorum.
Polis yeri öl o.
Birini öldürüyorum ki. Işık patlatıyorum. Birini öldürüyorum. Tamam artık karanlıkta olduğumuza göre.
Şunları soracağım ben.
Ey bayım.
Geç lan şuraya.
Kanka bu, ya bu hiçbir şey söylemedi ya. Biri bizi görmüş. Birileri bizi görmüş. Yakaladım bizi görenlerden birini.
Ben birini öldürdüm. Şimdi
Ah.
ablacım konuş yoksa vallahi bir tarafını keseceğim. Cinayetle alakalı bir bilgin var mı? Konuş. Yoksa vallahi keserim.
Hadi sene.
Yabancı sanırım bu.
Konuşmuyor mu yani?
Bırak, öldürme. Yabancı. Şuna soracağım ben.
Tamam. Ona bizim şehrimizin ne kadar iyi bir şehir olduğunu kanıtlamak amacıyla onu kurtarıyorum.
Lan lan.
Sonra da onu doğuruyorum.
Şimdi
Çok iyilik severiz.
Şimdi olan cinayet hakkında
Cinayetle ilgili ne biliyorsun?
abi vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Ben ben buraya yeni geldim.
Kafana sıkma. Kafana sıkarız. Kafana sıkarız. Hızlı söyle.
Buna hakkınız yok.
Ceza olarak eline sıkıyorum. Ceza olarak eline sıkıyorum bak.
Hayır yapma lütfen. Ah,
Elin çok kötü değil mi?
çok kötü.
Ee, bizi kim gördü? Oo şey. Küçük bir sorunumuz var gibimse ha.
Ne?
Bin atıma gidelim.
Ne oldu?
Bin atıma.
Kimler gördü?
Hadi bakalım.
Beni de gören var.
Sıkma, yerimizde öğreniyorlar. Önde de bir polis var.
Polis.
Her yerde de bir polis var.
Beni görenler geçti.
Aa şey.
Biz nasıl soruşturma yapacağız?
Tren yolunu artık takip mi edeceğiz? Nasıl kaçacağız?
Biz nasıl soruşturma yapacağız?
Hiçbir fikrim yok da biz nasıl yaşayacağız? Bence daha güzel bir soru.
Bu şehirde kurallar çok katı. Yani soruşturma yapmak tehlikeli. Nasıl biz soruşturma yapacağız?
Oh,
Yapacağız.
hiçbir fikrim yok da birini sanki burada biri mi var? Biri geçti gibi önümden ama. Bu saatte kim ne arayacak ki burada?
Geçer geçer.
Ne yapacağız?
Aa, düştüm ya.
Lan iyi misin?
Su var, dikkat et.
İyi misin? İyi misin?
İyiyim.
Ne oldu?
Suya düştüm. Su var. Bu bir gemi.
O patlatmalık bir ışık. Oo, ışığı patlattım ve yangın çıktı. Çok güzel izlemesi. Gel bence.
Ben şu an onu düşünemem.
Baksana şunun güzelliğine.
Nerede?
Dur lan, beni gören kişiler kaçıyor.
Dur dur öldürme.
Neden?
Soralım. Onlar belki biliyordur.
Ama onlar beni polise söylemeye çalışıyor şu an.
Döndün arkana. Şimdi konuş. Yoksa kafana sıkarım. Cinayetle ilgili bir bilgin var mı? Çınar. Çınar.
Efendim. Oh başardım.
Ben
Beni polise soyacak kişiyi bulmuştum ki beni başka bir polise soyacak. Kaçıyorum ben artık.
konuş yoksa kafana sıkacağım. Bak şu an ölme durumundasın. Eğer ki konuşursan seni iyileştirme şansım var. Şimdi cinayetle ilgili bir bilgin var mı?
Ne oldu?
Vallahi.
Konuşmuyor.
Türkçesi iyi değil bunun. Ana dili iyi değil.
Yaşamıyor ki bu.
Yo, yaşıyor.
Gözleri kapatmıyor. Bim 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 bim.
Bir şey söylemeye çalıştı da. Anlamadım.
Kaçıyoruz hemen buralardan. Biz böyle giderse hiçbir şey yapamayacağız bu arada. İlk de bir polis geliyor.
Benim anlamadığım şey neden cinayet? Yani ay, ailelerimiz neden bu şehre geldi? Benim ailem.
Hiçbir fikrim yok da bence biz şu an kendi olduğumuz zaman olduğumuz zamanda değiliz.
Onu da soralım ya önce. Bence e, cinayet burada olabilir ama Blackwater'la bir ilgisi olduğunu düşünüyorum.
Hiçbir fikrim yok. Atım koşamıyor bu arada. Burada pusmamız lazım acil yer. At daldı, dur şu atı alalım. Şu atı alalım kaçarım. Oğlum, atla ne sorunun vardı?
Atı ben vurmadım.
Yaşamıyor artık, süremeyiz. Bir polis gelsin, onu indirip atını alalım.
Bence kaçalım. Se seni de atla.
Benim at koşamıyor ki kaçalım.
Kapıda kilitli.
Koşacak güç mü kaldı? Kapı açılıyor mu? Kapı açılıyor mu? İçeri saklanalım.
Açılmıyor. Gel kaçalım.
Ben at koşamıyor diyorum. Kaçalım diyor.
E, ne- sanırım koşacak zorunda.
Bırak şu atı. Bırak, ben süreceğim.
Gel.
Bırak. At benim. Bir bakalım.
Geç hadi ya. Sorunlarımız var. De.
Hadi hayırlısı. Umarım kaçabiliriz. Bir polis gelmedi ya. İki saattir duruyoruz orada. Bir şey diyeceğim. Bu bataklıklar tanıdık geliyor ama.
Bilmiyorum ki.
Ne bileyim. Bu arada bir şey diyeceğim. Burası tren yolu. Acaba Blackwater'dan buraya trenle falan mı geldiler? Bir de acaba biz yokken ne yaptılar? Kaç yıl geçti biz yokken?
Ya da yıl mı geçti? Belki şu an kendi yılımızdayızdır.
Sanmıyorum. Kıyafetlerimiz değişmiş. Olduğumuz yer şehir olmuş. Belki de burası Blackwater'dır. Çok gelişmiştir diyeceğim de.
Yok yok.
Bataklık var mı ki Blackwater'da?
Yok. Deniz vardı. Şimdi bir harita açalım.
Kuş vurdum. İki tane kuş vurdum.
Haritadan baktım her şeye. Burasının ismi Saint Denis.
Oo, üç tane kuş vurdum.
Duydun mu? Buranın ismi Saint Denis. Blackwater da buraya uzak.
Değişik. Yani trenle geldin o zaman. Başka bir yol yok ki.
Evet.
Gel şunları sor. Birini sen iple, diğerini ben. Sağa doğru gideni sen iple, diğeri de benim.
Yat lan.
Yaşanan soygunla ilgili var. Parasını al. Yaşanan soygunla ay soygun diyorum. Saldırıyla ilgili var mı?
Saldırın ya. Cinayet.
Şunu da koyalım.
Biliyor musunuz bir şey? Bilmiyorsanız elimde taptaze bir dinamit var. İsterseniz size verebilirim.
Hayır hayır. Sakın. Ee, cinayetle ilgili bir bilgim var.
Ne?
Kimin yaptığını biliyorum.
Kim? Hızlı sonra kafanı sıkarım.
Yanındaki kişi. Ne? Bir dakika dur dur dur.
Ne?
Bu kadar saçma olamaz.
Lan kolay olamaz. Sen arkadaşını satarak kurtulmaya çalışıyorsun değil mi?
Vallahi ben yapmadım. Yalan söylüyor.
Lan ne cüretle kalkarsın?
Sen kimsin lan? Öldürme öldürme. Öldü lan.
Lan kaçıyorlar. <clears throat> Yakaladım.
Şunu ben sorguya çekerim.
Yakala onu. İple onu. Diğerini de öldür bu arada. Bize bakar o. Bizi görür o. Atlıyı öldür, atlıyı öldür.
Yok ona da soracağım. Ona da soracağım.
Polise söyleyecek bizi. Hey katil sen misin? Doğru mu?
Vallahi ben değilim. Yalan söylüyor.
Eline dinamit atarım. Katilliği biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum.
Bence yalan söylüyorsun.
Burada
Mermilerim sahte değil bak bu arada. Görüyorsun değil mi?
görüyorum lütfen. Vallahi ben yapmadım.
Tekmeliye tekmeliye alırım bak istediğim.
Ee, ama kimin yaptığını gerçekten ben biliyorum.
Söyle.
Yapan kişi aslında yani şu, şu sol taraftaki evde yaşıyor.
Sol tarafta ev yok ki. Sağ taraf.
Bu ne? Ev. Sağım solunu mu biliyorsun lan?
Orası sol mu ya? Sol orası. Bence bu bize yalan söylüyor.
Sağım solunu mu
Bak silahlarımdan birisi pompalı. Sıkarsam hiç hoş olmaz biliyorsun değil mi?
biliyorum lütfen. Burası açılmıyor. Kilitli sanırım.
Ha, şimdi açılmıyor. Bir de burası ev bile değil.
Evet. Ahır lan burası. Yani fabrika lan burası. Ne şey?
Burada kimse yaşıyor olamaz. Yalan söylüyorsun. Doğruyu söylemezsen sıkarım.
Tamam gerçeği söyle söyleyeceğim. Ama benden duymadın.
Birisi bizi gördü ama birisi bizi gördü ama birisi bizi gördü.
Sen öldür. Eğer ki beni öldürmeyeceğinize söz verirseniz söylerim.
Hadi söz olsun lan söz olsun.
Vermesen de iyi tamam hadi söz. Doğruyu söyle. Yaşa diyeyim. Evet, tamam. Yapan kişi Blackwater'da yaşıyor. Ee,
Ne alaka? Oğlum nasıl lan harbiden bilek var.
Ve e, şey,
Kanka bence söylemiyor.
bir dakika dinliyorum. Evet, biraz bir şey daha söyledim söyle. İsmi de Leonardo.
Da Vinci.
Ne? Şaka yapıyor.
Leonardo kim? Da Vinci mi?
Olamaz. Hayır, o değil. Da Vinci değil.
Ben bu adamı atımın arkasına yüklüyorum. Belki işimize yarar sonra.
E, Leonardo kim o biliyorum. Çınar.
Bir şey diyeceğim. Biz öldürmeyeceğiz dedik. Atımızın arkasına almayacağız demedik.
Çınar.
Efendim.
Leonardo benim babamla kavga eden biri. Yani
Hadi adamı yükle arkaya. Sen de kendi atınla gel.
gerçi. Beni bırakacak mısınız? Bırakacak mısın?
Bence ben, tamam seni bırakacağız. Seni bırakacağız. Bize bu kadar iyilik yaptın. Mutlu bir sonu hak ediyorsun. Mutlu sonun hayırlı olsun.
Hayır, hayır. Sen ne yaptın? Adam
Kanka mutlu bir sonu, mutlu bir sonu hak ediyordu. Bize o kadar çok yalan söylediler ki.
kim sıkıyor lan?
Bir de seni bırakacak halim yoktu da polisler geldi. Hızlı hızlı ol.
Kendi atımla gelirdim oğlum. Adam benim babamla dü- kavga eden kişinin ismini verdi lan. Yapmış olma ihtimali var yani. O adam.
E bir şey diyeceğim.
De.
Ama bize yirmi kere de yalan söyledi. O yaptı bu yaptı diye. O yüzden Black Peter'a mı gidiyoruz?
Aynen öyle. Adamın aslında adı Leonardo değil ya. Adam takma adını söyledi. Adamın adı neydi hiç hatırlamıyorum da. Ya kendisi
Bakalım Black. Oo Black çok çok bayağı çok uzak.
yolumuz var desene.
Yapacak bir şey yok.
Bakalım. Adam niye öldürdün ya? Ben kendi atımla gelirdim. Neden?
İçimde kalırdı. İçimde kalırdı.
Ama tamam da adam yani isim doğru ismi söyledi. Yani
Çok fazla yalan söyledi ama. Yaptı bu yaptı şu yaptı. Bir de ona en mutlu sonu verdim.
adamın kafasına pompalı dayadın. Revolver dayadın.
Ama dedim sana en mutlu sonu vereceğim diye. En mutlu son bence kurtulmasıdır.
Kurtuldu da hayattan kurtuldu işte.
Evet. İşte o yüzden zaten suya girelim hemen bir atım temizlensin.
Ama hayır ama tamam da adam öl
İnattan bir atı temizlemem lazım. Attan in, atı temizlememiz lazım.
dur. Ama adam ölmek istemiyordu. Yani biz aslında şerefsizlik yaptık.
Yok, gayet de iyi insanlar. <laughs> Bin.
Böyle bir durumda bile şaka yapabiliyorsun ya. Ne diyeyim ben sana?
İyi tarafından bakmaya çalışıyorum şimdi. E bir dakika, Leonardo'nun sizin aileyle sorun varmış. Ben bizim ne alaka?
Şey gibi mi acaba?
Yani aa, onu gördü vurmuş, onu da vurayım.
Ee, ben şöyle düşünüyorum. Şimdi benim babama düşman olduğu için onları takip etmiştir. İşte. Sonra e, benim ailem senin de ailenle buluşmuştur. E, sonra onların şeyine baskın atmıştır oldukları yere. E, sonuçta şey öldürdüğü zaman benim ailemi öldürdüğü zaman senin ailen görmüş olacaktı. E, bu yüzden de
Yani ciddi ciddi saçma sapan bir yola gittik ya. O, o biz keşke bir Merve alsaymışım. Ne yapacağız? Oğlum biz bir şey diyeyim, biz zamanda geriye gidip bence kurtulabiliriz. Bir de zamanda geriye gittiğimizde hafızamız sıfırlanmıyor ki.
ama nasıl geri gideceğiz? Peki nasıl geriye gideceğiz? Yani
Hiçbir fikrim yok.
ileri de gidebiliriz. Hani öldüğümüz zaman ileri gidersek en azından şu an yakınız. Yani şu anda birkaç yıl öncesi belki ya da belki bir yıl öncesi.
Ha, biz yılı sormadık kimseye hala.
O habire çalan zımbırtı da yok ki. Bakalım hangi yılda olduğumuza.
Habire çalan zımbırtı ne be?
Hani vardı ya çalmıştı. Fotoğraf dedikleri şeyi çekiyordu falan. Fotoğraf çekiyordu.
Böyle kare, dikdörtgen değişik bir şey.
Evet hatta Fruit yazıyordu. Fruit. Fruit muydu? Brut muydu? Neyse işte.
Buraya bilerek geldim. Merve satın almam lazım marketten. Dur lan, bu market değil ki. Bu adam bombacı mı?
Evet.
İnsan adam. Bu adam bombacıysa yakında başka bir market bulmalıyız.
Hadi gidelim.
Market yok ya. Blackwater'a gideceğiz.
Blackwater'da ararken mermi de buluruz.
Blackwater da çok uzakta.
Bu şey nasıl oldu acaba ya? Ya olay tam olarak.
Bilmiyorum.
Şunlar ne ya? Şu hayvanlar ne acaba?
Bir fikrim yok.